Fahim Bey, Bursa eşrafından birinin oğludur. Galatasaray Lisesi'nde okumuş, bir süre Bab-ı Ali'de aylıksız olarak çalışmış, babası İstanbul'a gelirse durumunu anlamasın diye büyük bir konak tutmuş, döşeyemediği bu konağın boş odalarında sabahları keman çalmış, günün birinde Londra Elçiliği üçüncü katibi olmuştur. Bu iş kendisine o kadar önemli görünmüş olacak ki, Londra'nın en büyük terzisine gidip bir sefaret katibine iyi giyimli olmak için ne lazımsa yapmasını söylemiş. Bir süre sonra elçiliğe kapılardan sığmayan bir ambar gelmiştir. Fahim Bey bu bir ambar dolusu elbiseyi bütün ömrü boyunca giymek zorunda kalmıştır. Gençliğinde kendisini damat olabilecek birçok paşa ve beylerden birinin kızıyla evlenip, zengin bir eve iç güveysi girmektense, orta halli bir ailenin kızı olan Saffet Hanım'la evlenmeyi yeğ saymıştır. bin dokuz yüz sekiz meşrutiyetinden sonra memlekette bir teşebbüs-i şahsi modası başlayınca Fahim Bey de dış işlerindeki görevinden ayrılarak Bursa Ovası'nda pamuk yetiştirmeyi düşünmüş, planlar kurmuş, işi gerçekleştirmek için bir sermaye sahibi aramaya koyulmuştur. Fakat elinde imtiyaz yoktur. Topraklarının sahipleri başka başka kimselerdir. Bütün bu kimseler onu kendilerine vekil yapmış değillerdir. Bu adamlara Fahim Bey'in planlarını nasıl kabul ettireceği, bulunacak sermayenin onlara hangi güvence karşılığında dağıtılacağı ve ortaklaşa pamuk ekiminin nasıl düzenlenip yönetileceği belli değildir. Sermaye sahipleri bunun sadece hayal ürünü olduğunu görünce cayarlar. Fahim Bey'in bundan sonraki hayatı hep bu işin peşinde koşmakla geçer. İstanbul'un kenar mahallelerindeki küçük evinde yoksul, sıkıntılı bir hayat sürerken bile büyük bir şirketin başında olmanın getireceği servet, bolluk ve mutluluk hayallerine gönlünü kaptırır. O kadar ki günün birinde iş gerçekleşirse kendini bir şirket yönetimine hazırlamış olmak için Galata'da, Arslanhan'ında bir idarehane açar ve bu hayalden şirket adına hayalden alışverişlere girişir, defterler doldurur, mektuplar yazar. Bunlara yine kendisi cevap verir.
Olay duyulunca Fahim Bey'in adı büsbütün deliye çıkar ve hayatı bir türlü gerçekleşemeyen bu hayallerin arasında sona erer.